Boom. Herkese merhabalar. Bugün yanardağ yapacağız. Ama öncelikle yaptığım şeyi anlatmadan ve diğer malzemeleri kullanmadan önce aşağıdan like atalım, abone olalım ve bildirimleri açalım. Şimdi o zaman anlatacağım şunu. İlk önce tepsi veya saksı gibi bir şey kullanabilirsiniz ama bizimki gibi olsun. Yuvarlak. Sonra ortasına plastik şişe koyacağız. Tam ortasına. Etrafında gördüğünüz gibi kumla kaplıyoruz. Sonra bunu döküyorum. Arkadaşlar bu arada bu döktüğüm şey kırmızı gıda boyası. Onu şimdi döküyorum. Şu kadar yeter. Ya da hepsini dökelim. Hepsini döktük biz ama siz biraz daha az dökebilirsiniz. Tamam, daha fazla dökülmüyor. Bütün bardak turuncu oldu, kırmızı değil. Garip. Şimdi karbonat döküyoruz. Allah düştü. Tamamdır, bu paketimiz bitti. Diğer paketi de dökeyim mi? Döküyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi sirkeyi dökeceğiz. Kapağını açalım. Arkadaşlar bu arada sirkeyi dökmeden önce ne olacağını anlatacağım. Tabii ki de sirkeyi dökünce alevler fışkıracak. Şimdi döküyorum. Döküyorum.
Dök dök dök.
Bakın. İşe yarıyor.
Bu kadar yeter. Arkadaşlar bence bunu siz de deneyin. Şöyle gördüğünüz gibi ağır çekimde çektik. Görebildiniz mi bilmiyorum ama siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Lavlar gerçekten bom diye fışkırdı. Siz de yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir deney. Siz de deneyebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Yani isterseniz baş, baş, yani bahçede söylemedim. İsterseniz bahçede yapın. Ama biz evde yaptık çünkü bütün evi batırmayacağını biliyorduk ve batırmadı. Bay bay.